Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Beni dinleyen ve destek çıkan arkadaşlara hepsine selam olsun. Hani bazı arkadaşlar var. Hani benim kendi arkadaşlarım, dostlarım. Arkamdan konuşuyorlar. İşte D J Dikkat eski de. iki bin yediden beri var. Artık kimse onu dinlemiyor falan. Benim kardeşlerim var. Beni dinleyen kardeşlerim var. Ben onlar için yapıyorum. Kendim için rap yapıyorum. Destekçilerim var arkamda, yeter bana yani. Hani sen dinlesen ne, dinlemesen ne. Zaten kendi rapçisin, beni dinliyorsun birader. Ne ayaksın sen yani. Parçamı görüyorsun, beğenmiyorsun. Hani yanımda oturur, kardeşimsin, abimsin. Senin sayende rap'e başladım, şöyle oldu. Arkamda geldi mi D J Dikkat işte parçaları dinlenmiyor. Eskidi, şöyle oldu. Delikanlı insan yani karı gibi arkadaşının arkasından küfür etmez. Laf yapmaz. O iş yani kızlara ait, karılara ait. Karılar birbirinin arkasından car car konuşur ya. Sizinki de o mesele yani. İki arkadaş birbirinin yanına geliyor. Dostum seni seviyorum, arkadaşımsın, kardeşimsin. Hani arkasını dönüp gitti mi? Ya bu çok ibne ya, bilmem ne. Hani delikanlı insanın işi. Yani arkadaşsan yüzüne nasılsan arkasına da öyle ol. Hani Urfa'da destekçilerim var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Suat kardeşim var yani. Gran. Bir sürü insan var. Yani bana destek çıkan bir sürü kardeşim var. Kız kardeşlerimiz var, erkek kardeşlerimiz var, bizi sevenlerimiz var. Bizim semtimizde bizi seven insanlar var, yeter yani. Dışarıda bilmem, gözümüz yükseklerde değil, olduğumuz yer mükemmel yani. Seviyoruz olduğumuz yeri. Yani yine de bu konuşmayı yaptım. Yani öyle gerekti. Çünkü bir sürü insan arkamdan kelime yapıyor. Ben tutup o insanları tek tek tutup hani döversem ya da sen niye böyle dedin? İşim gücüm yok yani. Ben işimde bir insanım. Boş boş gezip de rap peşinde koşturan biri değilim. Benim dükkanım var, dükkanıma bakıyorum. Hani rap stüdyom benim kendi evimde stüdyom var. Hani ben işimle gücümle meşgul bir insanım. Boş işlerle meşgul değilim. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Beni tekrar diyorum. Beni dinleyenler hepsinden Allah razı olsun. Destek çıkanlardan da. Gözümüz dediğimiz gibi yükseklerde değil. Yerimiz güzel. Sevenlere selam olsun. Bir sürü destekçi arkadaşlar var. Selam olsun. Hani herkese iyi günler. Allah hepinizin yolunu açık etsin. Bahtınız açık olsun. İyi günler diliyorum. Rahatsız ettim bu konuşmayla belki ama öyle gerekiyor. Hani pek fazla klip çekmiyorum. Benim kameram da var yani. Benim vaktim yok klip çekmeye. Bir de pek klip çekmeyi sevmiyorum. Hani özel slaytmış, bilmem klipmiş. Merakım yok. Ben rapten yiyeceğimi yedim. Ben iki bin yedi iki bin sekizden beri rap yapıyorum. iki bin on dört. Ben rapten alacağımı ya da yiyeceğimi yedim. Hani çoluk çocuğa bırakıyorum meydanı. Herkese selamlar olsun. İyi günler diliyorum.